Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet teori videosunu çekeceğiz. Önceki videoda dediğim gibi Skibidi Toilet teori videosunu çekeceğiz. Skibidi Toilet teori videosu arkadaşlar. İlk bölümlerde biliyorsunuz ki teori falan filan yok. Yani teori var ama çok önemli bir teori değil. Çok önemli teoriler değil. Arkadaşlar buradaki teorileri zaten bilmeyen yok. Ben nereye koysam kendimi, tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ki buradaki şeyleri bilmeyen yok. Ama arkadaşlar şu ya da ben en iyisi kameramı kapatayım ya. Şu aşağıdaki küçük tuvaletler bir parazit olabilir. Yani küçük bir parazit olabilir arkadaşlar. Gene de olma şansı var. Devam ediyoruz. Bunlar zaten skibidi tuvaletleri var. Skibidi tuvaletler dönüşüyorlar. Arkadaşlar bakın alt tarafta birileri tabelalarla falan böyle dövüş yapıyor. Görüyorsunuz alt tarafta pembe bir araba var. Bu pembe arabayı aklınızda tutun. Şimdi bu adamlar kafalarını tutup kaçıyorlar. Bu skibidi tuvaletlerin etrafında bazı helikopterler var. Ama o helikopterler biliyorsunuz ki kameraman helikopterleri. Ama neden acaba, neden skibidi tuvaletleri saldırmıyor? Skibidi tuvaletlerin tarafına geçmiş bazı kameramanlar olabilir mi? İşte bu değişik bir şey. Acaba bazı kameramanlar skibidi tuvaletleri haklı bulup skibidi tuvaletlerin yerine geçmiş olabilir mi? Bilmiyoruz. Evet. Düp düp dur. Dibidi dibidi dibidi. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın ben tekrardan gördüm onu. Arkadaşlar bakın. Yan tarafta Spider-Man dans ediyor arkadaşlar. Bakın Spider-Man tuvalette dans ediyor ve Skibidi tuvalet şeyinin yanında bir tuvalet var, orada dans ediyor. Burada G-Man falan var. Buradaki dönen Skibidi tuvaletler çok değişik. Gene arkadaşlar birkaç dördüncü bölüm, üçüncü bölümde mi ne? Dördüncü bölümde herhalde. Dördüncü bölümde gördüğümüz küçük bir Skibidi tuvalet. İşte aynısı. Arkadaşlar bakın burada çok iyi bir teori buldum. Yani çok iyi olmayabilir. Bakın arkadaşlar kenarda Ne? Sol üst kenarda bir sarı bir şey gördünüz değil mi? Sol üst kenarda sarı bir yer var. Sol üst kenardaki sarı yere dikkat edin. Bakın. Bize yavaşça kızıyor. Üstünde yazılar yazıyor. Bize doğru yaklaştığında onların üstünde siyah siyah bir şey geçiyor ve gidiyor. İşte bu da bir teori. Gene burada skibidi tuvaletler falan filan var. Arkadaşlar bu sakallı skibidi tuvalet. Bence arkadaşlar sakallı skibidi tuvaletlerin normal skibidi tuvaletlerden bir farkı yok. Zaten yok. Yani öyle durduğu yerde duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Evet arkadaşlar. Bunlar gene aşağı bakın. Şu siyahi şey IShowSpeed'e benziyor Skibidi Toilet. <laughs> Nereden şey yaptıysam. Neyse. Onun. Aşağı bakın. Bakın arkadaşlar. Size çok iyi bir teoriden bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar. Burada kaç tane adam var? Bir dakika. Arkadaşlar bakın burada 1, 2, 3, 4. 4 tane adam var. Bir de arkadaşlar 4 tane adamdan başka şu asker arabasının yanında biri, yani Dafuq'a benzeyen biri böyle dans ediyor. Dans ediyor gördüğünüz gibi. Arabadan sonra arabada yok oluyor herhalde. Arkadaşlar yine bir sürü 1 milyon tane araba var. Şu mavili bir adam var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Pembeli bir araç vardı. O araç, bu adam bence aracını boyayıp gene buralara gelmiş olmalı. Çünkü arkadaşlar gene dediğim gibi bakın yani Skibidi Toilet evrenindeki tek insan DaFuq Boom değil. 4 tane daha insan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 lan. He, 4 tane daha insan var arkadaşlar. O 4 ne oluyor lan? O tamam arkadaşlar. Ya ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar o 4 insan biz şu an niye göremiyoruz? Bilmiyorum neden göremediğimizi ama bence yani belki buraya taşınmak için bakmış olmalılar. Burada savaşılıyor, burası çok uygun değil deyip gitmiş olmalılar. <laughs> Bu benim kendi şeyimdi. Ama arkadaşlar bilmiyorum hiç kimse bunu fark etti mi? 8. bölümde böyle insanlar var. Vallahi ben de anlamadım. Neden var? Nasıl var? Arkadaşlar bu Skibidi Toilet arkada birilerini öldürmüş gene. Buradan sonra altın Skibidi Toilet. Siyahi Skibidi, zenci Skibidi Toilet.
<sighs> Gene polis gibi tuvaletler. Aşağı bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi giriyor. Girdiği gibi durun bir dakika. Alt tarafta turuncu bir şey var. Görüyor musunuz? Şimdi daha belli olur. Alt tarafta turuncu bir şey var. Ya görmeyenler için biraz daha gitti. O turuncu şey nasıl bir şey anlamadım vallahi ben de. Çok değişik bir turuncu bir şey var. Dediğim gibi yine. Arkadaşlar şimdi buraya da dikkat edin. Burada da çok değişik bir teorim var. Yani iyi bir teori. Düşünceli. Aslında bu çok teori değil. Arkadaşlar şimdi bakın. Şu an Skibidi Tuvalet'in arkasında bir adam var ya arkadaşlar. İleriki bölümlerde bunu görmüştük. Bir tane adam vardı, pompalı kameramana böyle gülmüştü ya, ha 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 diye. Pompalı kameraman da ona orta parmak çekmişti. İşte o adam buradaki görmüş olduğunuz Skibidi Toilet. Ay pardon, buradaki kameraman. Oradaki kameraman zaten göreceksiniz size. Gene gördüğünüz gibi aynı şeyden. Şimdi burada gene kameramanlardan şey oluyor. Bilmem ne bilmem ne. Altında ezilen bazı adamlar. Evet. Yine bunda bir teorim yok. Aşağı gene burada görmüş olduğunuz gibi Skibidi Toilet şeylerin üstü çizilmiş. Gene diğer tarafta uçan bir Skibidi Toilet var. Bizim kameramanlar birazcık gelişmiş. Genel Skibidi Toilet. Ama bu G-Man biliyorsunuz ki arkadaşlar. G-Man gene herkesi yok ediyor. Bizi de öldürüyor. Örümcek kameraman. Arkadaşlar gene bu da G-Man'e benzeyen bir lazer atış özelliği var. Arkadaşlar ben artık G-Man'in gözünden lazer atışını özledim. Özleyenler varsa abone olup like atsın. Evet, tam devam ediyoruz. Ben bu bölümü biliyorum. Arkadaşlar böyle minnak şeyler var. Durduracağım. Durduracağım. Bir dakika, yakında durduracağım. Tamam. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz böyle bacakları ince, işte şu kameraman var ya. İşte o gene az önce söylediğim kameramanın aynısı arkadaşlar.
Evet, bu gene dans ediyor. Arkada kahverengi bir skibidi tuvalet var. Aşağı görüyorsunuz. Bir sürü insanın arabası var. Yani insanlar burada skibidi tuvaletler, yani belki skibidi tuvaletler insanları yemiş olmalı. Normal insanları yemiş olmalı. Çünkü arabalar burada. Yani gördüğünüz gibi. Gidiyor. Üstüne atlıyor böyle. Kameraman şeylerden okuyor. Merhaba falan diyor. Aşağı bakın. Bir dakika. Kedi skibidi tuvalet var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kedi skibidi tuvalet var. Gördüğünüz gibi kedi skibidi tuvalet var. Bilim adamı skibidi tuvalet. Bir de işçi skibidi tuvalet var. Neyse yanlışlıkla atladım. Şimdi G-Man gene bir şeyler yapıyor. Evet bizi gördüler. G-Man ölmüyor burada da. Gidiyorlar. G-Man karşımıza çıkıyor. G-Man'in aşağı bakın. Önceki altın tuvaleti kırmışlar gene. Şeylerle uğraşıyorlar. Bu şey biliyorsunuz ki asker. Aa, bakın ilk Titan kameramanla burada şey yapmıştık. Titan kameraman aga be. Titan kameraman. Titan kameraman her şeyin en güçlüsü oluyor. Artık öyle zaten. Evet. Gene ışın atıyor. Arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20. bölümdeyiz. Aa, gene o şey. Titan TV Man'in canı azalıyor. Kaçıyor. Ve buralarda gene teori yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey soruyorlar.
Ben bilmiyorum, yerini söylemeyeceğim falan diyor. G-Man'i soruyorlar, ben bilmiyorum diyor. Deliriyor. G-Man'i çağırıyor arkadaşlar. Burada bir çağrıştırma var. Çağırıyor ve G-Man geliyor. Aşağı bence bugünlük bu kadar video yeter. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.